Sanırım. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Rakiple ilgili oyunu bir önce ne planladıkları, yani çok basit sahada ama çok güçlü bir oyunları var Samsunspor'un. Bunu özellikle iç sahada bizim maça gelmeden evvel, yanlış hatırlamıyorsam 11 maçın 7'sini içeride kazanmış. Tek mağlubiyeti var. Basitten ama doğru ve bunu şiddetli şekilde uygulayan bir takım. Direkt oyunları var ve özellikle burada ikinci topa yanaşmak, ondan sonrasında yapılacak ortalar, bir de rakip arkası şiddetli yapacağı koşular vardı. Ve bu plan her maç öyle yani. Burada da dışarıda da oynadıklarında bunu kendi güçlü oyunlarını oynayıp bunu yansıtıyorlar. Biz buna <clears throat> özellikle oyunun başlangıcında doğru cevap veremedik. Oyuna girmek için bir takım böyle deneyimlerimiz oldu ama arkasından bir penaltı oldu. Sonra arkasında da bizim gibi takımın yakışmayacağı bir organizasyon bozukluğundan dolayı yediğimiz bir gol oldu. Rakip 2-0 öne geçti. Sonrasında tam oyuna tutunacakken golü de bulduk. Tam oyuna tutunacakken kornerden bu sefer kendi kalemize attığımız gol etkili. Ve 3-1 mağlup duruma düştük devreye girerken. Olabilir mi? Olabilir. Geçen hafta da iki farklı mağlup duruma düşmüştük. İkinci yarıda daha doğru oyun oynamamız gerekiyordu. İkinci yarıda baktığında topa sahip miyiz? Evet, topa sahibiz. Bunu da bekliyorduk zaten. Ama bunu beklerken, bu oyunu oynarken özellikle oyuna genişlik verip sayısı olarak fazla girdiğimiz ceza sahasında hedefe paslar veya kısa ortalar yapmamız gerekiyordu. Rakip için de çözüm, hani oraya yasladığın zaman o baskı şiddeti rakibin düşecekti. Zaman zaman bunu dedik ama sonuçlandıramadık. Oyunun başından sonuna kadar net bir şekilde hepimiz için bu. Hem bireysel performanslarımız hem de oyun performansımız çok altında kaldı. Ve hiç doğru ve şık olmadı. Rakiplerden üçüncülük anlamında lige baktığında haftaya başlarken birine 6 puan, birine 7 puan önde olman, rakibin bir tanesinin kazanması, 4 puana düşmesi, bu farklı olması bile bizi yukarıya doğru çekmesi gerekirken aşağıya doğru gitti. Konsantrasyon bozuktu, oyunun her anını doğru oynamadı. Futbolda bazen kaybedersin ama oyunu doğru oynamaya çalışırsın ama kaybedebilirsin çünkü karşında da bir rakip vardır. Rakip bugün çok istedi. Fiziksel olarak bizden daha fazla mücadele etti. Daha fazla temas yaptı. Daha fazla sertlik yaptı ki normal. Biz buna hem sertlikle hem mücadeleyle doğru cevap veremedik. Onun için rakibimizi tebrik ediyoruz. Çok güzel bir ortam. Samsun bir futbol şehri geçmişiyle, tarihiyle, stadyumuyla ilk defa geldim. Yapanlara emeğine sağlık şehirde. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Futbol bir iyileştirme gücü olan güzel bir oyundur. Bu sadece burayla alakalı değil, genel olarak söylüyorum. Dilimizi, uslubumuzu değiştirmediğimiz sürece gönlümüzü dönüştüremeyeceğiz. Hayatta da ölüm yoktur, kalım yoktur, savaş yoktur.
Mücadele vardır. Onun için bu bir ölüm kalım maçı değildir. Bu tarihte oynanmıştır, oynanmaya da devam edecektir müsabakalar. Lütfen bu oyuna böyle bakalım. Rakibimizi yaptıkları mücadeleden dolayı tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Bizim adımıza 3 gün sonra, 4 gün sonra çarşamba günü bir adım kaldığı finali oynayacağımız kupa var. İstanbul'da oynayacağız. Şimdi buradan ne çıkartacağız? Bir sürü olumsuzluğun olduğu oyun anlamında ve performans anlamında. Bunu kaldırıp konsantrasyonumuz daha yüksek, doğru bir oyunla Karagümrük maçına çarşamba günü hazırlanıp ligde de bundan sonra kalan 3 maçı en iyi şekilde tamamlayıp ligi 3. bitirmek istiyoruz. Buradan çıkaracaklarımız derslerle birlikte. Teşekkür ederim.
Soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.